Herkese merhaba. Gamergiller'in Rastgele Free To Play programında gene beraberiz. Ben Özberk ve bugün bana Murat eşlik ediyor.
Selam millet.
Evet, bu programda ne olduğunu bilmediğimiz oyunlar oynuyoruz. Yeter ki bedava olsunlar ve insanlar istedikleri zaman erişebilsinler, oynayabilsinler. Bugün bakacağımız oyun Pixel Worlds adlı bir sandbox MMO olduğu iddia edilen bir şey. Karşımızda gördüğümüz görüntü oyuna başlar başlamaz küçük bir introdan sonra karşımıza çıkan şey Pixel Worlds'ın piksel kısmını gayet isabetli bir şekilde yansıtıyor. MMO kısmını bilemiyorum, bakacağız. Çok lafı uzatmadan hemen başlayalım. Choose a flag. Türkiye tabii ki. Evet, Türk bayrağını da seçtik. Bakalım ne çıkacak karşımıza. WASD, AD şöyle, S yok. WAD, W'da jump. Bu kadar mı? Bu mudur yani? Okey. Bu oyun 2017 yılında çıkmış arkadaşlar ve Kukouri Mobile Entertainment tarafından yapılmış. Yani bunun mobil platformda da olmasını mantıklı karşılamamız lazım. Benim adımın neden Subject UH8BOC9E olduğunu merak ediyorum. Neyse, biz devam edelim. Madem MMO oynuyoruz, o zaman nelerle karşılaşacağız bakalım. Hello there, welcome to Pixel Worlds. Çok hızlı geçtin. Inventory aç. By dragging it up.
Oo, mobil oyundan kalıntılar.
Aha, evet. Sonra ne diyor? Tamam. Tamam. Ben bunu neden yapıyorum peki? Ha. Break mode.
Ne?
Aha, mouse'la buna basıp buna basıyorsun. Sonra ne diyorsun? Hadi bitki koy diyorsun. Biraz da sula bunu diyorsun.
Abi çok başarılı. Bayağı beton zeminde ağaç yetiştirdi. Bravo.
Tabii canım.
Hayır o değil de madem oyunu mobilden portladınız, şey için inventory için tuş falan koyaydınız. Slide up nedir ya?
Ya değil mi? Peki yani Gamepad'de o desteğinin neden olmadığı belli oldu yani. Onu nasıl yapacaksın? Şimdi arkadaşlar, bu oyun için bedava oyun dedik ya. Tabii ki oynaması bedava ama mobilden portlanan ve birçok bedava oyunda da olduğu gibi bu adamlar para kazanmak isteyecekler. Dolayısıyla tutorial'ın bir parçası olarak bize bir adet shop vermişler.
Bu arada büyük i harfinin de noktalı olması efsane olmuş. Tebrik ediyorum.
<laughs> Aa, bir dakika bir dakika. Bu diamondları satın alabiliyor muyuz? Alabiliyoruz ama oyun içinden de kazanabiliyoruz anladığım kadarıyla.
Öf. Microtransaction'ın gözüne gözüne.
Bir daha tap diyor bak. <laughs> Click demiyor, tap diyor.
Aynen. Ya hiç şey herhangi bir efor sarf etmemişler ya.
Şimdi oyundan çıkmayı gösterecek diye umuyorum. <laughs> Okey, Pixel Station bu neymiş? O müziklere bak ya.
Oyunu oynayanlar var.
Var, hepsi subject hede hede. Ben yumruk ata ata geziyorum, sinirlendim.
Adeta bir hardcore konserinde pogo yapan insan gibisin. Yumruklarını, tekmelerini sallaya sallaya grubu dinleyen.
Şimdi arkadaşlar Pixel Worlds'a girdik. Ve tabii ki burası böyle herkesin gezindiği ortam. Burada pet shop'umuz var. İşte bunlarla iletişim kurup değişik değişik paralara değişik değişik şeyler alabiliyoruz.
Tabii ki cat waifu'lar var. Olmazsa olmaz.
Tabii ki. Neden olmasın? Çünkü kim yapmış bu oyunu? Kukori Mobile Entertainment. Kesin Japondur. Falan filan. Öyle olaylar oluyor. Aşağı inemiyorum çünkü.
Güzel.
Bir dakika, ben yukarı çıkabildim. Niye aşağı inemiyorum? Hani S tuşu yok. Space'e basayım. Tıklayayım. Allah Allah. Evet, aşağı inemiyoruz arkadaşlar. Çok güzel değil mi?
<laughs> Kaldık burada, güzel. Aşağı inmek için microtransaction vardır, bir bak.
<laughs> Mümkün. Bu neymiş? Aa, surat ifadeleri. <laughs> Tipe bak ya. Zaten böyle aptal aptal gezeceğim. Bu neymiş? Klanlar.
Abi yanlışlıkla World of Warcraft'tan kaçıp gelmiş galiba.
<laughs> Abi burada ne işe ne aradığını bilmiyor yani. Gelmiş böyle.
Orada demin aşağı inmeyi nasıl başardın peki?
Şöyle ki burası aşağı inme boşluğu.
Yok hayır. Demin merdivenden bir miktar geçtin çünkü de nasıl becerdiğini anlamaya çalışıyorum.
Ha yok ya, geçmedim.
Allah Allah. Interesting.
Ha, şurayı mı diyorsun?
Ha.
Şöyle olmuştur. Momentumdan dolayı inmiştir biraz.
Bu arada merdiven seni otomatik olarak mı yukarıya çıkarıyor?
Evet öyle gözüküyor. Daily Quest. Neymişsin sen?
Evet, burada yenisin galiba. Ödül vereceğim. Olur. Break some obsidian. Obsidian can be found deep underground in new worlds. İyi. Yer altında yeni dünyalara git. Obsidian kır. Tamam. Exit world. Bakalım nereye gideceğiz. Minecraft mantığıyla kendi serverımızı yaratıyoruz. Sonra ortak noktalara gidiyoruz. Evet, sandbox MMO demiştik değil mi? Ama MMO adına çok bir şey yok. Şimdi aşağı doğru kırmak için böyle yumruk işaretini seçip öyle inmemiz gerekiyor. Bir şeyler geldi elime. Ne geldi acaba?
Senin bir yerden obsidian mı bulman gerekiyordu? Neydi olay, ben anlamadım.
Evet. Evet, bu ne? Bu ne o elması bu? Ne diamond'ı bu? Ne alıyorum ben? Ne topluyorum? Neyse. Topluyorum. Inventory full mu? Saçmalama canım. Neresi full? Hani benim inventory? Yukarı çek. Heh.
Yukarıya doğru kaydırırsan bayağı fullmüş hakikaten.
Evet.
Ha ha. <laughs>
Tamam ama çok mantıklı. 163 var bende zaten ve bunları sürekli topluyorum sağdan soldan. O kadar korkunç değil aslına bakarsan.
Ben bilmem.
Yani o oyun içi
Şimdi her mobil oyunda olduğu gibi şu an korkunç görünmeyebilir ama birazdan işin ne olacağını bilemezsin. Bir şey yapmak için 3 milyon obsidian lazım falan dediğinde görüşürüz.
Minecraft teknikleri kullanıyoruz. Niye ikinci boyutu da... Aa, çok değişikmiş. Evet. Taş var mı elimizde? Hayır, yok. Bunlar nereye gidiyor peki? Bu ne? Gem soil.
Onları harcarsan buradan nasıl çıkmayı düşünüyorsun acaba?
Yenisini toplayarak. Heh. Peki gem soil. Hadi tamam, bunu da kırayım. Şöyle çıkmayı düşünüyorum. Minecraft'ten kalma bilgilerimle enfes merdivenler yaratarak buradan çıkacağım. Peki bunu niye yapıyorum? Hiç fikrim yok. Bana ne kadar keyif veriyor? Tartışılır.
Bu arada obsidian toplamadığının farkında mısın?
Farkındayım. Obsidian toplamakta zorunda olmadığımı düşünüyorum. O kadar da.
Ne bileyim hani şey quest falan almıştın ya.
Ya aldım bulunsun diye, ne olduğunu görmek için. Madem sandbox bir oyun bu, o zaman Obsidian olmasa da olur. Şimdi bir şeyler inşa edelim. Gel şöyle bir alana geçelim. Güzel tatlış bir alana. Mesela buraların hiçbiri düz değil. O yüzden düzelteceğim. Evet. Ne diyor? Crossbreeding. Yok artık.
Neler oluyor?
<laughs> Some seeds can be planted on top of each other to get a whole new tree. Try it with soil, block seed and cave wall seed. Var mı ki bende? Bu ne? Cave wall seed. Soil block seed.
Crossbred into grass. Aa bak, bu değişik bir mekanikmiş. Böyle Orange block seed ve granite seed'i koyamadım.
Sebep?
Çünkü oraya uyum yapamadım. İstemiyor. Peki.
Bu kadarmış crossbreeding, bu kadar.
Bu kadar.
Bir tek çim yapabiliyorsun.
Şimdi oyunla ilgili şunu söyleyeceğim. Tarzına göre bak direkt havadan bana neler geliyor. Quest'ler geliyor, falanlar geliyor. Plant two seeds. Yaptım ya. Hadi bir daha yapayım. Şimdi oyunla ilgili şunu söyleyeceğim. Oyun amacı belli. Pixel art kullanıp 2D yapıp sandbox bir MMO tarzı bir şey yapmak istiyor. Her ne kadar yalnız geçirsek de bütün zamanımızı. Minecraft'ten bayağı ilham alıp da bunu iki boyutlu bir platforma sokmuş. Olur. Minecraft kadar detaylı mı? Asla olamaz.
Hiç zannetmiyorum ben de.
Ya bedava bir oyun için yeterince içeriği var. Amacını gerçekleştiriyor. Sen microtransaction'dan tabii ki geriliyorsun ama bak bunları alabiliriz. 25 bin,
Ben her zaman geriliyorum.
25 bin, 75 bin, 500 bin veya Bitcoin alabiliriz. Bitcoin'u da Diamond'la alabiliriz. Diamond'ı da parayla alabiliriz. Ama işin güzel kısmı Diamond'ları kütür kütür toplayabiliyoruz oyunu oynayarak. Sadece ekstra hızlı olmak isteyenler için tabii ki her zaman microtransaction olacaktır.
Abi oyunun mobil geçmişini düşünerek, yani mobil geçmişini değil hatta hala şu anda bile PC'de bile mobil bir oyun bu arada.
<laughs> Evet. O biraz canımı sıkıyor benim.
Mobil oyunlar biliyorsun bu tür free to play mobil oyunlar her zaman şeyle başlar. Bakın işte istediğiniz gibi şey oyun size toplamanız gereken her şeyi veriyor. Dert etmeyin işte bu alın size şey hediyeleri, işte resource hediyeleri, şu kadar kredi verdik oyuna ilk başladığınız için falan, eyvallah. Fakat oyunla geçirdiğin 2 saatten sonra falan şey böyle topladığının yani toplama hızının 4 ya da 5 katında rakamlarla sana bir şeyler yaptırtma çabası. Mobil oyunlarda sık gördüğümüz muhabbetler. Hani çok fazla free to play mobil oyun oynamadım ama mesela bir dönem deli gibi Asphalt oynuyordum. Çünkü arcade yarış oyunlarını çok severim ve doğru düzgün artık arcade yarış oyunu çıkmıyor mobil platformlar dışında. Asphalt da öyleydi mesela. İlk başladığın zaman diyorsun ki aa evet bu şekilde hiç para vermeden oynayabilirim bilmem ne falan filan. Ondan sonra bir noktada böyle duvara bir tosluyorsun. Hani ya para vereceksin ya da grind'ın içinden geçeceksin yani. Hani başka şansın kalmıyor. Bu oyun hakkında da korktuğum şey o.
Muhtemel, büyük ihtimalle öyle ya. Bak sandbox MMO dedik ya. Ben de zannettim ki aa ne güzel böyle sonsuza kadar gideceğim. Ya yaşasın oley, burada bitiyormuş.
Evet, pek de sandbox'ta değilmiş yani hani.
Yani sandbox'luğu var. Yani sandbox ve open world ayrı şeyler de hani insan sandbox MMO lafını duyunca böyle uçsuz bucaksız procedurally generated bir harita bekliyor. Yani hani Kingdom Two Crowns da daha büyük bundan mesela.
Şu büyük ihtimalle prosedürel de hani prosedürel olsa ne olur olmasa ne olur yani hani bildiğin alt taraf komple blok dolu. Hiçbir şey yapmamışlar alt taraf için.
Evet, bir sonsuzluğa inelim.
Aa, altta yarasa var bak. Yarasaya vur, belki yarasa bacağı falan alıp büyü yaparsın, ne bileyim. Niye duruyorsa o yarasa orada.
<laughs> Diamond veriyor.
Yarasadan da diamond çıktı. <laughs> Olmadı.
Her şeyden diamond çıkıyor. Ne kadar aşağı ineceğimi merak ediyorum. Cız.
Ona vursana. Evet, bayağı cız falan değilmiş.
Ah.
Ha, vurunca bir sıkıntı yok ama dokunamazsın.
<laughs> Ama dokununca <laughs> öyle. Yani diyor ki yumruğun lav geçirmez ama gidip de ne olur yanan bir şeyi yalama diyor. Evet arkadaşlar, siz de izliyorsanız lütfen bundan bir ders alın ve yanan şeyleri yalamayın. Mümkünse.
<laughs> Bu arada şey bitti galiba.
Evet, daha aşağı tönk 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 yani başka hiç yok.
Ya da ne bileyim böyle çekiç mekiç bir şey mi yapman, kazma, kürek bir şey mi yapman gerekiyor orayı kırman için acaba?
Bence bu kadar yeter Pixel Worlds'u tanıttığımız. Evet arkadaşlar, bedava bir oyun. MMO Sandbox ama işte 2D olunca ve böyle işte bu kadar yapabileceğimiz şey olunca vakit geçirilir mi düşündürücü. Direkt mobilden portlanmış. Mobilde varsa ve oynamak isteyen hani varsa mobilde indirip belki oynayabilirsiniz. Rastgele Free to Play'in bu bölümünde Pixel Worlds artı oyuna baktık. Rastgele seçtiğimiz için çok da aman aman bir oyun çıkmadı ortaya. Ama olsun olsun. Neden kaçacağımızı da bilmekte fayda var. Eğer bunun gibi daha çok video izlemek istiyorsanız biz sürekli yapıyoruz. Bizi takibe alın, yani abone olun ve o zil işaretine basın ki bildiri gelsin. Aynı zamanda like ve bir adet de yorum bırakmayı unutmayın. Çünkü muhabbeti severiz ve yorumlar algoritmanın işine geliyor. Dedi açık ve net bir şekilde.
Tertemiz.
Tertemiz.
<laughs>
O zaman bir sonrakinde görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar. Bye bye.
Kendinize dikkat edin.